Hiç şaşırmadım. Hilmi'den her şey beklenir.
Hı hı. Sınırları zorluyor bence.
O insanlar da şimdi kim çekerse o tarafa gidecek.
Gittiler bile. Kim bilir ne kadar para verdiyse artık. Ağız değiştirdiler. Ya düşün, Bihter tutuklu yargılanacaktı neredeyse.
Ne yanlış işler yapıyor bu adam. Tam ortalık durulmuştu. Ya şimdi bu neyin hırsı anlamıyorum. Zorla kaşınıyor. Bunun perdelemeye çalıştığı bir işi vardır yine mutlaka.
Hilmi ile Nihat'a da çok seviniyorum.
Araları iyi görünüyor, evet.
Bu iş onları yakınlaştırdı. Bana doğru dürüst bir şey söylemiyorlar ama konuşmalardan çıkarıyorum. Şirket kurmuşlar galiba.
Aa,
Bilmiyor muydun? Ben de seninle konuşuyordur diye senden detay öğreneyim dedim.
Hiçbir fikrim yok. Şirket mi kurmuşlar?
Neyse, benden duyduğunu söyleme. Öyle bir şey varsa anlatır Nihat nasıl olsa.
senin neyin var?
Daha ne olsun, canım sıkıldı.
Ya dün akşam da hiç öyle eğlenmedin. Bebek mi zorluyor?
Yo.
Nihat'la bir problem var galiba.
Yok canım, nereden çıkardınız?
Dün gece çok uzak duruyordunuz birbirinizden. Bir benim değil ki herkesin dikkatini çekti. Gülay bile sordu ne olmuş bunlara diye.
Size öyle gelmiş. Ama babasının bu yaptığı doğruysa ve Nihat buna da sessiz kalırsa artık bir şeyler olacak galiba.
Ha şöyle. Sen de biraz canlan, göster dişini. Nihat görsün papucun ne kadar pahalı olduğunu da. Babasını dizginlesin biraz.
Hoş geldiniz Nihat Bey.
Hilmi Bey yerinde mi?
Ankara'da Hilmi Bey.
Öyle mi? Bilmiyordum. Ne zaman dönecek?
Birkaç gün sonra dedi, kesin bir şey söylemedi bana da.
Anladım.
Aa, suratınıza bakan sizi döve döve buraya getirdim zanneder.
Olur mu? Zevkle geldik. Değil mi Nihat'cığım?
Evet tabii. Biraz yorgunum anneciğim, kusura bakma.
Keşke söyleseydin, çıkmazdık.
Gayet iyi oldu. Bizim de yapacak başka bir şeyimiz yoktu. Bugün babamın şirketine uğradım. Öyle öğrendim Ankara'da olduğunu. Ne zaman dönüyor?
Siz gelmeden beş dakika önce aradı. Yarın dönecekmiş.
Güzel.
Bihter nasıl oldu?
Daha iyi.
İnşallah kaza yaptığı adam da iyileşir de daha büyük dert açılmaz başlarına.
İyileşsin diye dua ediyoruz.
İyi insan lafının üzerine arıyor bak.
Baban mı?
Hı hı. Efendim baba.
Borsada neler oluyor Nihat? Hisse senetlerimizin hepsi satılmış.
Haberim var. Ben sattım.
Nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Sen beni mahvetmeye mi çalışıyorsun? Niye sattın? Neden? Neden?
Sakin ol. Bunları dönünce konuşuruz.
Hemen şirkete gel. Bu gece konuşacağız.
Sen Ankara'da değil misin?
Sana hemen şirkete gel diyorum.
Babam İstanbul'a dönmüş.
Allah kahretsin.
Müsaadenizle halletmemiz gereken bir mesele var.
Şirkette mi buluşacaksınız?
Hı hı. Evde görüşürüz. Yemek için teşekkürler anneciğim.
Yarın dönüyorum dedi. Meğer buradaymış. Neden? Bana yine yalan söyledi.
Bir tek size değil. Anladığım kadarıyla herkese yalan söylüyor. Bu akşam buraya gelmeden önce Nihat'la Hilmi Bey yüzünden tartıştık. Adnan Bey'le uğraşmak için Nihat'ı kullanıyor. Bu konuda çok huzursuzum. Kalkıyor muyuz?
Lütfen benimle gel Peyker.
Peyker'i bir ara da gönlünü al. Yukarıda olduğunu öğrenince bayağı bozuldu.
Ben hiç sanmıyorum. Bihter'e hak vermiştir hatta.